Efendim herkese yeniden merhaba. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov ile Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan'ın, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın arabuluculuğunda başlayan Washington buluşmaları devam ediyor. Size dün de söylediğim gibi bu buluşma Perşembe, Cuma günü bitecek. 4 gün sürecek. Ve Arlington bölgesinde, Virginia Arlington bölgesinde, Washington'a yakın bir noktada yeni açılmış bir Amerikan Dışişleri Bakanlığı tesisi içinde 72 hektar kimsenin rahatsız etmeyeceği, güvenliğin çok iyi sağlanmış olduğu bir ortamda oturmuşlar, konuşuyorlar. Amerikalılar işin açılışını yaptı. Arada destek sağlıyorlar. Fakat hani tam böyle bir ara bulucu kimlikle, ara buluculuk şöyle bir şeydir arkadaşlar. Daha önce de anlattım. Ara bulucuyla katalizör veya hızlandırıcı arasındaki farkı Türkler pek anlamaz. Ara bulucu dediğiniz şey adam, yani yapma kabiliyetine sahip olan adamdır. Yani diyelim ki bir zayıf taraf var, bir güçlü taraf var. Ama bu ikisini ara bulucu yaptık, yapıyoruz. Bir masada buluşturduk ve bir çözüm üreteceğiz. Ara bulucu dediğiniz güç zayıfı günü geldiğinde güçlü karşısında dengeli hale getirebilme kabiliyetine sahip olandır. Şimdi tabii burada öyle bir role soyunan yok. O yüzden Amerikalılar işi hızlandırmaya çalışıyorlar. İşi hızlandırma ne? Ya siz artık bir diyaloğu başlatın. Oradan bir anlaşma çıkmayacak, yani sözleşme imzalanmayacak. En azından kalıcı barış müzakereleri için bir çıkış rotası bulalım. Bunun derdindeler. Niye bunu yapıyorlar? Daha önce anlattım. Tekraren söyleyeyim. Barış rotası yükseldikçe Rusya'nın Güney Kafkasya'daki varlık nedeni ortadan kalkacağı için. Amerikalı da durup dururken Azerbaycan'ın kara kaşına, kara gözüne, Ermeni'nin saçına, lepiskasına takılacak hali yok. Yani o Amerika diyor ki tam diyor Ukrayna'da sıkışmış vaziyette zaten Kafkasya'da hareket edebilecek bir kabiliyeti kalmadı. Ben şunları iyice barıştırayım. Barışınca ne gerek var? Çünkü sonuç itibariyle Ermenistan'ı bünyesindeki Rus askerleri veya Yasa dışı coğrafyada Han kentinin çevresindeki Rus askerleri niye oradalar? Niye Laçin koridorunu kontrol ediyorlar? Çünkü çatışma ortamı olduğu için. Barış olursa kimsenin ihtiyacı olacak mı? Olmayacak. O yüzden Amerikalılar bir an önce Rusların fiilen o bölgeden çıkması için Azerbaycan'la Ermenistan'ı iyi dengeleyen bir barış anlaşmasının peşindeler. Burada yaptıkları bir şey var. Sezar'ın hakkını Sezar'a vereceğiz. Çünkü yoksa ne İlham Aliyev onaylardı, ne Türkiye onaylardı, ne de Ceyhun Bayramov orada 4 gün vakit kaybederdi. Azerbaycan'ın meşru toprak bütünlüğünü ve egemenliğini Amerika Birleşik Devletleri ta Prag toplantılarından bu yana, yani Avrupalılarla yapılanlarla beraber kabul etmiş durumda. Yani sonuç itibariyle Karabağ'ın tamamen bir bütün olarak tartışmasız, amasız, fakatsız, lakinsiz bir Azerbaycan toprağı olduğunu söylüyor. Lakin, yine lakin var, oradaki Ermeni nüfusun ne olacağı konusunda ciddi bir tavır içinde. Şimdi bu belli. Yani bu bildiğimiz bir şey, bu yönetilebilir bir şey aynı zamanda. Şimdi dünkü ikinci günden sonra gelen bilgiler gerçekten şu noktada kilitlendiğini gösteriyor. Orada bir öz yönetim olmayacak. Ermenilerin Azerbaycan vatandaşlığı çerçevesinde bütün hakları kabul edilecek. Yani zaten Azerbaycan, daha önce de söyledim, yani Türkiye gibi bir yer, yani bir sürü etnik ve kültürel grubun bir arada yaşadığı bir vatandaşlık eşitliği olan bir ülke. Fakat gerek Ermeniler gerek Ermeni lobisi vasıtasıyla da Amerikan yönetiminin şöyle bir şeyi var. Azerbaycan'ın o topraklarındaki Ermeni nüfus etnik azınlık haklarına sahip nüfus olarak değerlendirilsin. Etnik azınlık hakları. Şimdi benim bir önceki yorumumu doğrulayan bir gelişme bu. Niye? Çünkü eğer siz şöyle Azerbaycan'ın dediği gibi, arkadaş herkes Azerbaycan vatandaşı, herkese özel bir durum, özel bir statü, özel bir kültürel hak vermek mümkün değil. Herkes oturacak işte, okuyacak, yazacak, yaşayacak falan.
Etnik azınlık hakkı dediğin zaman hem kültürel özellikler geliyor, özellikle kendi dilinde eğitim falan gibi, ki bunu Azerbaycan çok önemsemez, açık söyleyeyim. Çünkü eski bir Sovyet Cumhuriyeti, yani onların geleneğinde bunlar var, yani o bizim gibi değiller. Yani biz Türkiye'de başka bir dilde eğitim konusunu kolay kolay açamayız veya aşamayız ama eski Sovyet coğrafyasında herkes kendi dilinde eğitimler yapmış falan filan. O yüzden orada bir problem yok. Ama benim anladığım, yine işte aynı yere geliyoruz. Bu etnik azınlığın bir de uluslararası garantisi olacak mı, olmayacak mı? Konu bu. Yani Ermenilerin haklarını savunacak bir mekanizma nerede kurulacak? Azerbaycan haklı olarak diyor ki kardeşim ben devletim ya. Benim devletimde bir sürü insan aynı haklarla yaşıyor. Siz neden bahsediyorsunuz? Onlar da diyorlar ki tamam sen devletsin, sana saygımız sonsuz. Orada topraklar da senin ama bu durum ayrı. Buradaki Ermenilerin durumu ne olacak? Kilitlenme bu. Eskiden daha kötüydü kilitlenme. Şimdi bu kilitlenme yumuşama. Niye? Eskiden direkt olarak Batı'da, Kremlin'de orada bir özerk yönetim olsun yönündeki bir baskıyla geliyordu. Gerçi Kremlin hala orada ama gördüğüm kadarıyla Batılılar ya bunların inadını aşamıyoruz, en iyisi bir başka mekanizmayla bu Ermeni işini, Karabağ'daki Ermeni işini çözelim diyorlar. Tabii bu Ermenistan iç politikasına çok sert yansıyor. Çünkü Ermenistan iç politikasında aşırı sağcı, aşırı milliyetçi, işte Karabağ çetesi diye adlandırılan adamlar var. Onlar dünden beri ayakta. Şey de ayakta. O Han kentindeki adamlar da biz silahla direniriz, ayaklanırız, kimse bizim üzerimize bilmem ne yapamaz. Böyle bir patırtıdır Ermeni tarafında gidiyor. Azerbaycan sakin. Yani bekliyor yani sonucun ne olacağını. Ama sonuç itibariyle Ermeni tarafında da çok ciddi bir şey var. Diaspora, Ermeni diasporası, Fransa ve Amerika'daki diaspora bu olayın sahipsiz kalmaması, gerekirse Minsk grubu eş başkanlarının üçlü garantisi altında olmasını falan savunuyorlar. Rusya'nın Maria Zaharova bugün sordular ya bak Amerikalılar 4 gündür orada Bu kadar iş yapıyorlar, siz ne yapacaksınız diye. O da hiçbir yorum yapmadı. Dedi ki tamam biz de izliyoruz ama önce bir ortaya çıksınlar, bir açıklama yapsınlar. Ona göre ne yapacağımızı, ne edeceğimizi konuşuruz dedi. Ben şöyle bir hazırlık bekleyebilirim Rusya'dan. Oradaki ayrılıkçı terör grupları var işte, silahlı. Onları bir maceraya sürükler mi? Eğer Ceyhun Bayramov'la Ararat Mirzoyan kısa bir zaman diliminde, yani bu toplantıdan kısa bir zaman sonra Moskova'da Sergey Lavrov'la buluşursa belki buna kalkışmaz. Ama taraflardan biri ya kardeşim zaten 4 gündür Amerika'da konuşuyorduk, daha fazla konuşmanın alemi yok derse her an her şey olabilir, onu da bilin. Hoşça kalın.